Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün on iki Mart iki bin yirmi beş FinTables'ın sitesinde yayınlandığı veriye göre arkadaşlar e, yabancı yatırımcıların en çok aldığı hisseler Şubat ayındaki hisseler olarak karşına çıkıyor. Garanti Bankası ilk sırada toplam dört nokta elli üç milyar T L'lik yabancılar hisse almış. Bunun otuz beş milyon sıfır on üç nokta, otuz beş milyon adet olarak karşımıza çıkıyor. Ereğli'ye baktığımız zaman üç nokta on dokuz milyar T L'lik, bu da yüz kırk milyon adet hisseye tekabül ediyor. İş C T R'ye baktığımız zaman üç nokta on sekiz milyar T L, bu da iki yüz on dokuz milyon arkadaşlar lota tekabül ediyor. Arkasından Aselsan üç milyar T L, Akbank'a baktığımız zaman iki nokta elli sekiz milyar T L, Migros bir nokta seksen sekiz milyar T L, Pegasus'a baktığımız zaman bir nokta altmış beş, Astor bir nokta altmış iki, Sabancı Holding'e baktığımız zaman arkadaşlar bir nokta elli beş milyar T L, Kardemir'de bir nokta otuz beş milyar T L'lik hisse alışları yapmışlar gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. İnşallah yabancı oranı yüzde kırkın üzerine çıktığı zaman iyi bir yerlere gelebiliriz. Dediğim gibi kaynağımız arkadaşlar FinTables'ın internet sitesi ve kendi sitesi, haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.